Kıtlık ve soğuk tamam. Ama o günlerde bir grip veya zatürre bugün bir kanser teşhisi kadar korkutucuydu. Antibiyotik yok, aşı yok. Peki Osmanlı hekimleri bu kış savaşını nasıl kazandı? Dahası zifiri karanlıkta kimse sokağa çıkamazken o mahalleleri kim koruyordu? Zihninizin tüm dertlerini bir kenara bırakın. Tarih ve bilimin kesiştiği 2 saati aşkın sizi doğrudan o döneme götürecek son ve en kapsamlı hikayemiz başlıyor. Merhaba sevgili Tarih ve Hayal ailesi. Serimizin son ve en uzun, en sürükleyici bölümüne hoş geldiniz. Önce ısınma mücadelesine, ardından kıtlığa karşı verilen gıda savaşlarına tanık olduk. Gördük ki kışı atlatmak sadece bir mücadele değil, aynı zamanda yüksek bir yaratıcılık ve planlama dehası gerektiriyordu. Bugün o zorlu kışın en derin ve en az konuşulan alanlarına dalacağız. Sağlık, hijyen, güvenlik ve toplumsal dayanışma. Modern dünyanın konforlu sığınaklarının ve güçlü ilaçlarının olmadığı o günlerde şimdi derin bir nefes alın ve kendinizi o döneme ışınlayın. Bir Osmanlı hekimi olarak çaresizlik karşısında hangi reçeteyi yazardınız? Bir mahalle bekçisi olarak o zifiri karanlıkta nasıl hissederdiniz? Her detayı koklayın, her sesi işitin, o soğuk havayı ciğerlerinizde hissedin. Bu bölümde Aktar Mehmet Efendi'nin yüzlerce yıllık şifalı reçetelerinden Bekçi Halil Ağa'nın uykusuz nöbetlerine, Osmanlı mimarisinin termal konfor sırlarına ve hamamın buhurlu dinginliğine uzanan 2 saati aşkın detaylı bir yolculuk bizi bekliyor. Bu hikayeler zorluklara karşı insan ruhunun, yaratıcılığın ve toplumsal dayanışmanın ne kadar güçlü olduğunu gösteren, zihninizi dinginleştirecek bir destan olacak. Hazırsanız zaman tünelinde o buharlı ve neşeli meclislere doğru yavaşça yola çıkıp zihnimizle o kış gecelerinin bir parçası olalım. Eğer bu 2 saati aşan zihinsel yolculuk size iyi geliyorsa ve tüm günün yorgunluğunu üzerinizden atmaya başladıysanız lütfen videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bizi desteklemeyi unutmayın. Sizin desteğinizle bu kadar uzun ve detaylı hikayeleri anlatmaya devam edeceğiz. Osmanlı'da kış demek bir yandan da hayatta kalma oranının düştüğü acı bir gerçek demekti. Kış aylarında zatürre, romatizmal ağrılar ve solunum yolu enfeksiyonları yaygındı. Tıp bugün bildiğimiz mikrop teorisinden uzaktı ve çare doğanın gücündeydi. Yıl Hicri 1216, İstanbul'un karlı ve soğuk bir kışında Saraçlar Çarşısı'nın arka sokaklarından birindeki o küçük dükkandayız. İçerideki hava bile dışarıdaki ayaza inat, kurutulmuş otların, baharatların ve doğal macunların o keskin, topraksı ve bin bir çeşit kokusuyla dolu. Aktar Mehmet Efendi'nin tahta tezgahı o günlerde halkın umudu, kapı aralanıyor. Kapıdan giren her hasta soğuktan sızlayan bir umutla Mehmet Efendi'ye bakıyordu.
Bugün komşu mahalleden genç bir kadın küçük kızı Zehra'yı sarmalamış getirmiş. Zehra'nın sesi kısık, ateşi var. Mehmet Efendi kızı yavaşça tezgahın yanındaki mindere oturtur. Elini kızın alnına koyar ve sessizce nabzını dinler. "Korkma kızım, soğuk almışsın ama çaresi doğada var," der. Mehmet Efendi'nin repertuarı yüzlerce yıllık tecrübenin birikimiydi. Bir çocuk ateşi yükselmiş ve öksürüyorsa ona özel bir reçete hazırlardı. Ihlamur çiçeği, nane yaprağı ve özellikle terlemeyi tetikleyen mürver çiçeği karışımı. Bunları yavaşça havanda ezerken çıkan sesi dinleyin. Bu, vücudu içeriden ısıtarak hastayı iyileşmeye zorlayan basit ama etkili bir yöntemdi. Boğaz ağrısı ve inatçı öksürükler için hatmi çiçeği kökünden yapılan ve bal ile tatlandırılan şuruplar en çok tavsiye edilenlerdi. Bu şurupların kıvamını ve balın tatlı kokusunu hayal edin. Yaşlıların kışın artan romatizmal ağrıları için ise merhemler devreye girerdi. Soğuktan sızlayan eklemler için kekik yağı, biberiye esansı ve hatta acı biberin gücünden faydalanılan karışımlar ağrılı bölgelere yoğun masaj yoluyla uygulanırdı. Bu yağların deriye sürülürken çıkan sesi hayal edin. Bu yağlar kan dolaşımını hızlandırıp bölgeyi ısıtır ve geçici bir rahatlama sağlardı. Saray mutfaklarında şifa gıda ile birleşirdi. Sarayın doktorları kış gelmeden önce padişaha ve hareme özel bir diyet uygularlardı. Bu diyet bağışıklığı güçlendiren kuşburnu meyvesi ve enerji veren boza gibi besinleri içerirdi. Hatta saray mutfaklarında kullanılan her baharatın, tarçın, karanfil, zencefil sadece lezzet değil, aynı zamanda antiseptik ve ısıtıcı bir görevi vardı. Soğuk kış günlerinde bir cariye padişahın dairesine baharat kokulu sıcacık bir salep getirdiğinde o sadece bir içecek değil, aynı zamanda bir koruyucu hekimlik ürünü sunmuş olurdu. Düşünün, bugün bir grip için kolayca eczaneye gidebiliyoruz. O dönemde ise aktarın tezgahındaki o bir tutam ot tüm bir ailenin hayatta kalması için son umuttu. Bu doğanın dilini bilmenin hayati önem taşıdığı, her bitkinin bir eczane görevi gördüğü bir zamandı. Şimdi zihninizde bir canlanma yaratın. Eğer o dönemde modern bir hastane kurabilseydik, hastaların yüzündeki korku nasıl bir umuda dönüşürdü? O bir tutam antibiyotik, bir çığ gibi yayılan salgınları nasıl durdururdu? O dönemde yaşanan çaresizliği, modern imkanların yokluğunda nasıl bir mücadele azmine dönüştürürdük? Kışın hayatta kalmanın sırrı sadece doğru bitkileri bilmekte değil, aynı zamanda soğukla aranıza koyduğunuz duvarda gizliydi. Osmanlı mimarisinin soğukla mücadele etme şekli bir tür termal mühendislik dehasıydı. Bir Osmanlı konağının kalın, yalıtımlı duvarlarına dokunduğunuzu hayal edin.
Mimarlar temelde taş, üst katlarda ise ahşap karkas arasına samanla karıştırılmış çamur veya hafif odun parçaları doldururdu. Bu malzemeler sadece yalıtım sağlamakla kalmaz, aynı zamanda duvarın nefes almasına izin vererek iç mekandaki nem dengesini korurdu ki bu da kış aylarında solunum yolu hastalıklarını azaltmada kritik rol oynardı. Bu evler sadece bir barınak değil, aynı zamanda bir çeşit ilkel klima görevi görüyordu. Zengin konakların giriş katlarında dış kapı ve iç kapı arasında kasıtlı olarak bir rüzgarlık, küçük antre bırakılırdı. Dışarıdan aniden giren buz gibi havanın doğrudan evin ana yaşam alanlarına girmesini engelleyen bu alan adeta bir termal kilit görevi görürdü. Şimdi zihninizde kışın o buz gibi rüzgarın bu küçük antrede nasıl takılıp kaldığını ve evin içindeki ılık havayı koruduğunu canlandırın. Hamam kışın en vazgeçilmez ritüeliydi ve sadece yıkanma yeri değildi, bedensel ve zihinsel bir sığınaktı. Dışarıdaki ayaza inat, hamamın içindeki sıcaklık ve buhar insan vücuduna bir şifa seansı sunuyordu. Hamamdaki hipokaust alttan ısıtma sistemi, mermer zemini ve duvarları ısıtır, ortamı yoğun bir buharla doldururdu. Bu sıcaklık kasları gevşetir, kan dolaşımını hızlandırır ve vücudu dinlendirirdi. Özellikle kışın artan romatizmal ağrılar ve soğuk algınlıkları için hamamdaki buharlı atmosfer bir doğal tedavi yöntemi olarak görülürdü. Hayal edin, kış günü ayaz iliklerinize işlerken o mermer göbek taşına uzanıyorsunuz. Sıcak mermerin altınızdan yayılan o dinginliği hissedin. Etrafınızdaki buhar dış dünyadaki tüm gürültüyü ve soğuğu yutuyor. Tellakacı Ali'nin güçlü elleriyle yapılan keseleme ritüeli sadece ölü deriyi değil, aynı zamanda günün yorgunluğunu ve soğuğun neden olduğu uyuşukluğu da vücuttan atardı. Bu, bedenin arınması kadar zihnin de dinginleştiği ve rahatladığı bir ritüeldi. Hamam aynı zamanda kadınların ve erkeklerin sosyalleştiği, dedikodu yaptığı, hatta önemli kararların konuşulduğu toplumsal bir terapi merkeziydi. Toplulukla arınma ve sıcaklık paylaşma hissi kışın getirdiği bireysel izolasyon duygusunu kırıyordu. Kış geceleri uzadıkça insanlar fiziksel soğuktan kaçarken manevi bir sıcaklığa sığınırlardı. Bu dönem ailelerin ve komşuların birbirine en çok kenetlendiği zamandı. Soba veya şömine etrafına toplanmak sadece ısınma meselesi değildi. Bu bir topluluk ritüeliydi ve aynı zamanda bir sanat akademisiydi.
Okuma yazma oranının düşük olduğu bir dönemde hikaye anlatıcılığı en büyük sanattı. Yaşlılar savaş anılarını, efsaneleri ve ahlaki dersleri gençlere aktarırdı. Şimdi o loş ışıkta sobanın çıtırtıları arasında anlatılan destanları dinleyen çocukların yüzlerindeki hayranlığı ve şaşkınlığı canlandırın. Bu meclislerde anlatılan Nasrettin Hoca fıkraları sadece güldürmekle kalmaz, aynı zamanda toplumsal eleştiriyi ve bilgelik derslerini de mizahla aktarırdı. Gölge oyunları ve eğlence, bir sobanın ışığı ve bir çarşaf, basit kuklalarla oynanan Karagöz ve Hacivat gölge oyunları için yeterliydi. Bu o dönemin sinemasıydı. İzleyiciler bu basit gölgelerde kendilerini ve toplumsal yaşamlarını görürlerdi. Çocuklar için ise bilmeceler, maniler ve tekerlemeler geceyi aydınlatan zeka oyunlarıydı. İmece usulü üretim ve paylaşım. Kadınlar bir araya gelir, hem sohbet eder hem de kış boyunca lazım olacak yün iplikleri eğirir, çorap örerdi. Bu imece usulü sosyalleşme, zorlu şartlara rağmen üretimi sürdürme azminin bir göstergesiydi ve aynı zamanda bir nevi sosyal terapi görevi görüyordu. Paylaşımın o sıcak ruhunu hayal edin. Zorlu kış şartları Osmanlı'da bir tür kış hukukunu da beraberinde getirirdi. Kıtlık ve soğukta komşuluk hukuku devreye girerdi. Komşusu açken tok yatan ayıp sayılırdı. Zenginler yakacak ve yiyecek kıtlığı çeken komşularına gizlice, kimsenin gururunu incitmeden yardım ederdi. Bu dayanışma kışın toplumsal huzuru sürdüren en önemli ahlaki kuraldı. Aynı zamanda zenginlerin kurduğu vakıflar özellikle kış aylarında fakirlere odun, kömür ve yiyecek dağıtımını organize ederdi. Bu sistem devletin her yere yetişemediği o geniş coğrafyada halkın kendini güvende hissetmesini sağlayan bir sosyal güvenlik ağıydı. Bu sosyal bağların ne kadar önemli olduğunu bir düşünün. Biz bugün komşumuzu tanımıyoruz bile. O dönemde ise hayatta kalmak doğrudan komşuna bağlıydı. Modern dünyada kaybettiğimiz o samimi toplumsal sıcaklığı hayal edin. Kış geceleri aynı zamanda asayişin ve güvenliğin test edildiği en zorlu zamanlardı. Elektrikli sokak lambalarının olmadığı o zifiri karanlıkta mahalleleri koruma görevi uykusuzluğa ve soğuğa meydan okuyan bekçilere aitti. Balat'ın buzla kaplı daracık sokaklarında elinde feneri ve sopasıyla yürüyen bekçi Halil Ağa mahallenin sessiz kahramanıydı. Onun görevi sadece hırsızları yakalamak değildi. O mahallenin ruhunu korurdu. Halil Ağa'nın "Yallah, yangın var mı? Yangın" nidaları sadece yangın uyarısı değil, aynı zamanda mahalleliye "Ben buradayım, güvendesiniz" mesajı veren bir ses sinyaliydi. O sesi kışın o derin sessizliğinde hayal edin. Nasıl bir güven duygusu veriyor. Sosyal kontrol ve erken uyarı sistemi. Bekçi sadece bacaların tütsüsüne değil, aynı zamanda sokaktaki ayak izlerine, pencere aralıklarından sızan ışığa ve olağan dışı sessizliğe dikkat ederdi.
Kışın bir evde bacanın tütmemesi, yakacak kıtlığı veya bir hastalık donma tehlikesine işaret edebilirdi. Halil Ağa bu tür durumlarda kapıyı çalıp durumu kontrol eden bir mahalle gözü işlevi görürdü. Onun gözlem gücü bugünün güvenlik kameralarından daha etkiliydi. Çünkü insan unsuru içeriyordu. Bekçiler sadece evleri değil, aynı zamanda kışın kapanan ticaret yollarının ardından şehir içinde artan kara borsacılık ve kaçakçılığa karşı da teyakkuzda olurdu. Geceleri yapılan yasa dışı erzak sevkiyatları bekçilerin en çok dikkat ettiği konuydu. Onların varlığı kışın getirdiği ekonomik kaosun toplumsal kaosa dönüşmesini engelliyordu. Hayal edin, siz o zifiri karanlıkta tek bir fenerin cılız ışığına güvenerek saatlerce nöbet tutan bekçi Halil Ağa'sınız. Her gölge bir tehlikedir. Eğer o döneme bir anda güvenlik kameraları, alarm sistemleri ve elektrikli sokak lambaları gelseydi, bekçilerin görevi sona erer, şehirler bugünkü gibi 24 saat güvenli yerlere dönüşürdü. Ama o zaman o soğukta kapınıza gelip "Sağlık, esenlik var mı?" diye soran bir bekçinin insani dokunuşunu ve o döneme has meslek ruhunu da kaybederdik. İşte sevgili tarih ve hayal ailesi, 2 saati aşan bu derinlemesine yolculukla Osmanlı Kışı serimizin sonuna geldik. Bu seride bir imparatorluğun ayazla, kıtlıkla, hastalıklarla ve karanlıkla nasıl mücadele ettiğine tanık olduk. Bu sadece tarihi bir ders değil, aynı zamanda zorluklara karşı geliştirilen yaratıcılığın, pratik zekanın, toplumsal dayanışmanın ve insan ruhunun direncini anlatan bir hikayeydi. Umarım bu serinin zihninizde yarattığı detaylı görüntüler ve duygusal yoğunluk size eşsiz bir deneyim yaşatmıştır. Şimdi gözlerinizi kapatın ve o kış gecelerinin kokusunu, hamamın buharını, sobanın çıtırtısını son bir kez hissedin. O zorluklara rağmen ayakta kalan atalarımızın gücünü içinizde hissedin. Şimdi yepyeni bir maceraya yelken açma zamanı. Osmanlı'nın kapılarını kapatıyor ve dünyanın farklı köşelerine yeni zihinsel seyahatlere başlıyoruz. İmersif Dünya Tarihi, Zihinsel Seyahatler. Yeni serimiz sizi sadece Türkiye ve Osmanlı coğrafyasıyla sınırlamıyor. Vikinglerin buzlu coğrafyasına, Antik Roma'nın gürültülü caddelerine, Mısır'ın sıcak çöllerindeki sessiz gecelere ve daha önce hiç hayal etmediğiniz zamanlara taşıyacak. Artık odak noktamız dünyanın dört bir yanındaki medeniyetlerin günlük yaşamına, duygularına ve zorluklarına dalmak olacak. İlk konumuz Vikinglerin buzlu kışı, fırtınalar ve efsaneler arasında hayatta kalma sırları. Bu hikayede okyanusta geçen fırtınalı gecelere tanık olacak, bir Viking evinin ahşap kokan sıcaklığına sığınacak ve İskandinav mitolojisinin hayal kurduran hikayeleriyle zihninizi dinginleştireceksiniz.
Yepyeni serimizi ve maceramızı kaçırmamak için hemen abone olmayı, zili açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Gelecek hafta yeni serinin ilk bölümünde daha detaylı ve daha sürükleyici hikayelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve zihninizdeki bu eşsiz yolculuğa devam edin. Huzurla kalın.